Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız ve bugün de Kova Burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım. Neyse halimiz çıksın falımız. Gördün mü? Düştü sıkıntın. Hadi bakalım, ne zamandır çektiğin sıkıntıların artık demek ki en sonuna geldin. İnşallah daha güzel süreçlerin içerisine giriyorsun. Şimdi burada hemen fincanın ortasında bir E harfi, bir 7 rakamı. Şimdi ayın ne zamanı diyebilirim? 7'si ve 27'si gibi bir kutlama yapacaksın. Bak şurada bir kadeh var, görüyor musun? Bak şurada bir kadeh var, bir E harfi, bir kutlama yapacaksın. Bir şey demek ki bir konuyla ilgili bir başarı elde edeceksin ve burada bir kutlama yapılacak gibi görünüyor. Bu ne olabilir? Belki para konusu olabilir. Çünkü para konularıyla ilgili güzelleşmeler olmaya başlayacak hayatında. Bir kere sıkıntıların gidiyor, temiz, şuradan tertemiz bir ay doğuyor. Dikkat ettinse sanki bir bebek şeklinde değil mi? Bir bebek hayvan gibi. Ne demek? Yeni başlangıç. Yeni başlangıçlar yapacağın güzel bir sürecin içerisine giriyorsun. Burada büyükçe bir kale çıkmış. Bak burçlarını görüyor musun kalenin? Yani diyor ki sen diyor hani böyle bir kale gibi hani böyle dışarıdan gelen saldırılara karşı <laughs> saldırılar. Evet, dışarıdan gelen saldırılara karşı değil mi? Değil mi? Dedikodular, laflar, sözler, bunlar da saldırı değil mi? Evet, onlara karşı kendini koruyacağın gerçekten bir kale gibi güçlü duracağın bir sürecin içerisine girmişsin. Şimdi sosyal çevren çok hareketli bak. Çok kalabalık ortamlar çok hareketli olacak. Şimdi ne olabilir? Arkadaşların arasında, senin değil ama arkadaşların arasında bir takım anlaşmazlıklar çıkabilir. Bazı tartışmalar, bazı dedikodular böyle ne olabilir? Ayyuka çıkabilir. Dikkat et. Evet. Evet çıkabilir anlaşmazlıklardan. Hatta sen de etkilenebilirsin. Dikkatli ol. Ve sen böyle küçük meseleleri sakın çok fazla büyütme. Şurada zaten bir ok çıkmış. Sen böyle hedefine doğru ilerliyorsun. Yani burada hedefine doğru ilerlerken sana iyi gelmeyecek insanlarla çok fazla iç içe olmanı önermem. Burada bir <clears throat> orta yaştan biraz yukarıda bir bayan çıkmış, görüyor musun? Sanki böyle uzaktan bir yoldan gelir gibi. Evet, uzaktan bir yoldan gelir gibi. Şimdi ikili ilişkilerle ilgili burada aslında güzel, beyaz, güzel bir kalp çıkmış. Yani temiz bir kalp. Temiz bir kalple seven birisi var. Burada mesela hemen çok yakın. Bak iki tane yüzük birleşmiş. Şimdi böyle nişan gibi, işte evlenme teklifi gibi bazı durumlar olabilir. Şurada bir karışıklıklar var gibi görünüyor. Bu da ne olabilir? İkili ilişkiler ve özel hayat. Hani ikili ilişkiler sadece sevgili anlamında değil. Ortak yaptığın işler olabilir.
Ya da böyle arkadaşlarınla birebir konuşmaların olabilir. Diyor ki dikkatli adımlar atman lazım. Hani böyle belki bu aralar biraz karşı taraftaki insanları anlamakta zorlanabilirsin. Hatta belki de anlamak istemeyebilirsin. Anneciğim yapma. Anneciğim hayır. Evet biraz hatta yani bak kafamı karıştırdı, görüyor musun? Karşı tarafları anlamakta biraz zorlanabilirsin. Çünkü bu aralar biraz kendine odaklısın sanki böyle. <laughs> Biraz ne olmuş yani? Biraz kendini çok fazla önemsemişsen ne olmuş yani? Evet, kendine çok fazla önemseyip bu aralar kendine çok değer veriyor olabilirsin. Ve karşı tarafları çok da önemsemiyor olabilirsin. Aman ne yapayım ya ben önemliyim falan moduna girmiş olabilirsin. Şimdi aşk hayatın, özel hayatına çok da fazla hani böyle evet bazen olur ya zaman zaman karşı taraflar sürekli vır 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 sürekli bir şeyler talep ederler, bir şeyler isterler. Aman bir şeyleri beğenmezler falan. Sen de acaba bu ara şey mi diyorsun ya üf, çok da fazla uğraşmak istemiyorum ne yaparsa yapsın falan gibi böyle bir modlarda olabilirsin. Yani biraz sanki yorulmuşsun gibi. Evet, sanki biraz yorulmuşsun gibi görünüyor. Evet, şurada bir 6 rakamı çıkmış. Ayın 26'sı gibi bir kalabalığın içerisinde olacaksın gibi görünüyor. Şimdi bu kalabalık aslında biraz ilk başta eğlenceli güzel bir kalabalık gibi başlıyor. Ama sonrasında birazcık tartışmalar falan çıkabilir orada. Evet, bir yola gireceksin. Bak görüyor musun? Uzunca bir yola gideceksin. Hatta şurada bir arkadaş grubuyla gidecek olabilirsin. Orada güzel kuşlar, haberler falan. Bak aydınlık kapılar açılıyor önünde. Çok güzel yollar çıkmış. Evet, biraz dedikodu <laughs> yoğunluğu hala var gibi görünüyor. Şimdi bu pazar günkü dolunay seni şöyle etkileyecek. Şimdi dolunayın etkileri birkaç gün sonra çıkmaya başlıyor aslında. Ne olacak aşk hayatında? Bak işte görüyor musun? Of. Kız geliyorlar, her şeyi deviriyorlar bunlar var ya, az değiller. Evet bak. Güzel bir yola giriyorsun dedik. Şimdi dolunayın etkileri. Ne olacak? Aşk hayatında güzel haberler, güzel gelişmeler olmaya başlıyor. Eğer senin çocukların varsa çocuklarla ilgili, hani böyle çocuklarla ilgili önemli kararlar almak zorunda kalabilirsin. Belki onların okul hayatlarıyla, bak burayı devirdi kaçtı gitti. Belki onların okul hayatlarıyla ilgili olabilir. Burada dikkat et, acele etme. Şimdi bundan sonra daha doğru ve daha düzgün kararlar almaya başlayacaksın, merak etme. Çok şanslı ve çok bereketli olacaksın. Şansın, bereketin artıyor.
Sağlığına dikkat et. Aşk, ilişkiler ve evlilik konularında evet biraz sorunlar yaşayabilirsin. Burada sakin kal. Sosyal hayatında biraz kalabalıklar, evet çok kalabalıklarda olabilirsin ve gerçekten kalabalıklar biraz sinirlerini de bozabilir. Hani böyle nerede <laughs> çokluk, evet sinirlerini de bozabilirler ama sen sakin kalmaya çalış. Haydi bakalım bir dökelim. Bu arada da ayaklarım bak şimdi sana göstereceğim, şunu bir akıtayım ben. Bu arada sen de kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutma. Şimdi buradaki ayağı gördün mü? Ayakların şişmiş bak. Gerçekten çok fena ayakları şişmiş birisi var. Hani böyle bizi takip eden böyle bir arkadaşımız varsa böbreklerle ilgili sorun yaşayabilirsin. Lütfen sakın sakın ihmal etme. Bak ayak resmen değil mi? Ayak, bilek resmen. Ayak sağlığını ihmal etme. Çünkü bugün bu aralar ayaklarla ilgili çok problemler yaşayabilirsin. Bir beş vakit içerisinde sana gelecek olan kısmetler var. Evet sıkıntı biraz var ama sıkıntıların geçecek, merak etme. Ayın 24'ü gibi, ayın 24'ü gibi bak görüyor musun? Burada bir at çıkmış. Bir muradın var ve bu muradına ereceksin gibi görünüyor. Burada masa başın bak masa. Masa başında oturmuşsun birisiyle ama o karşındaki kişi bak sana arkasını dönmüş. O küsmüş sana. Kimse artık o. Hani onunla ilgilenmedin, ona yüz vermedin falan ya, küstürdün onu. Küstü o sana. Bak burada da bir yani böyle hayatındaki insanla birazcık mücadele edeceksin gibi görünüyor. Niye mücadele edeceksin? İşte sen hani o biraz daha belki ilgi bekliyor, biraz daha böyle sevgi bekliyor falan. Sen belki de bunu gösteremiyorsun ya da belki de göstermek istemiyorsun. Bununla ilgili olabilir. Şimdi şurada birisi var. Bak elini şöyle yapmış, birilerini tehdit eder gibi böyle parmağını sallaya sallaya bir şeyler anlatıyor. Burada bolluğun, bereketin artıyor. Bunu gösteriyor. <clears throat> Maddi açılardan rahatlayacaksın. Evet, maddi anlamlarda rahatlamalar var. Güzellikler hayatına gelmeye başlıyor. Ne zamandır yaşadığın o sıkıntılı zamanların artık İnşallah en sonlarındasın gibi görünüyor. Daha güzel süreçlere gireceksin. Evet, burada bir bayrak sanki sallanıyor. Haberler gelebilir, güzel haberler alabilirsin. Eğer sen bekliyorsan devlet kapısından bir haber, belki böyle tayin, atama, pasaport, vize, belki bunlarla ilgili önemli ve güzel haberler alacaksın. Hadi bakalım. Kartlarımıza da bakalım. Bak bir büyüme dönemine giriyorsun diyor. Planlı hareket et diyor. Bazı riskli kararlar alabilirsin, dikkatli ol diyor. Önemli bak hayatındaki alacağın kararlarla ilgili Ayrıntılara, detaylara çok odaklı ol. Evet, hayatına bir düzen gelecek ama şu ara birazcık duygusal olaylarla ilgilenmek zorunda kalabilirsin. Evet, daha şanslı olacaksın ama bir şeylerde bitişler olacak. Ne? Hane içerisinde huzursuzluklar varsa demek ki bu huzursuzluklar bitecek. Çünkü hayatındaki insanla orta yolda buluşmayı başaracaksınız. Fakat şimdi böyle ailelerle ilgili de hani aileler araya girmesi falan gibi durumlar olabilir ama yeni başlangıçlar yapacaksınız. Birileriyle tartışmalar yaşanabilir. Yani tartışmalar, hoş olmayan konuşmalar. Burada sabret diyor bak. Sabret, uzaklaş, oradan geri dur. Daha güzel olacak senin için. Evet, hayallerin var. Hayallerin gerçek olacak. Merak etme. Bunların önündeki engeller açılıyor. Biraz sorumlulukların artmış gibi görünüyor. Sosyal çevrendeki insanlarla ilgili çok çalışacaksın ama sosyal çevren de genişliyor. Burada sezgilerin evet çok güçleniyor. Bazı sıkıntılı durumlarla ilgili hırslanmışsın. Böyle çok mücadeleler etmekten de yorulmuşsun. Gizli düşmanlarınla sürekli bir mücadele halindesin. Ama diyor ki sana gerçeklerden kaçma. Çünkü sen güçleneceğin güzel bir döneme giriyorsun. Hayatında çok hızlı değişimler, evet hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor ve kendini gerçekten güvende hissedeceğin güzel bir zamanın içerisindesin. İş, para, kariyer konularıyla ilgili de çok güzel bir yenilenme dönemine giriyorsun. Sakin kalırsan, sakin olursan inşallah her şey güzel olacak, yoluna girecek gibi görünüyor. Hem maddi hem manevi hem aşk konularıyla ilgili her şey yoluna giriyor gibi görünüyor canlar. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim sevgili kovalar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Artık <laughs> haftaya görüşünceye kadar hoşça kalın.